Merhabalar YouTube Z Z Z'nin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Zenless Zone Zero'nun bir bölümünde daha devam ediyoruz. Burada bir tane yan görevimiz var. Bu yan görevi yapacağız. Başka yan görevleri daha yapacağız. Aşağıda her birinin zamanlarını görebilirsiniz ve hadi hemen buradan başlayalım. Starry bakalım ne diyormuş Starry. Bu arada siz de bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Elimden geldiğince bütün görevleri yapmaya çalışıyorum burada. Hemen şöyle işaretleyelim bunu da. Bakalım şimdi ne diyor? Önce tamam, haberi kontrol edecektik, doğru. Şöyle hemen başlayalım abi göreve. Video arşivindeymiş. Keşif görevi falan mıydı ya? Okumadım ama galiba keşif görevi falandı. Bu arada ekstradan destek olmak istiyorsanız da süper teşekkür veya katıl falan var. Onları da kullanabilirsiniz. Hadi şuradan başlayalım şimdi. Kombatmış. İyi, kombat kötü değil açıkçası. Kombat severim. Hadi bakalım. Ha, dövecekmişiz be bunu. Hiç dövecekmiş gibi niyetlenmedim açıkçası.
仰せのままに。
お悩みお悩み飛んでけ。
ご奉仕します。
İstediğimi yapamadım.
行きなさい。行きなさい。
バイバイ。
私が見えるの？
Bu yolu tercih edesim geldi.
邪魔しないで。
Yani Bangboo'lara bence bu kadar kötü davranmamalıyız be.
爪が汚れる。
Verimli. Böylelikle ilk görevi bitirmiş olduk. Tabii daha muhabbetleri olabilir elbette. O yüzden bekleyelim. Aynen öyle. Daha muhabbeti varmış. Gidelim o halde.
Elen'den sonra bu karakter çok yavaş koşuyormuş gibi geliyor bu arada. Hiç hoşuma gitmiyor o yüzden. Emin olamıyorum böyle yavaş mı koşuyor acaba, hızlı mı koşuyor gibi bir an arada kalıyorum. Neyse, bu görev bitti şimdi. İkinci görev için şuraya gideceğim. Burada Officer Miyav Miyav değil de şöyle Pedestrian Area'ya gidelim. Şimdi burada etrafımızda bir yerde vardı. Ha, şurada. Öncelikle şurada Riddle'lardan devam edelim. İkinci bir Riddle'dan. Riddle Riddle bilmececi. Hemen bakalım. Hmm, görevde diyor ki Yin Yang siyah beyaz bir şeyler bul diyor. Birbirinin peşinden kovalayanlar. Etrafta koşuşturalım. Bir noktada, aha buralarda bir yerdeymiş. Nerede be? Göremedim. Şu mu? Olabilir. Bakalım bir. Zaten bu noktada görünüyor olması lazım. Sen misin be? Yok. Sen de değilmişsin. Bu da değil. Ha şu mu? Aynen. Oymuş. Bir dakika, o değil. Ha şu. Tamam. Güzel. Al kardeş, bunu da al. Cevap bu mu falan dedik. Aynen budur dedi. Evet, bu görevi de bitirdik. Şimdi ama bir merkeze dönüp geri gelmemiz lazım hemen. Bu yüzden hemen şurada video dükkanına gidelim. Video dükkanında bir uyuyalım hemen. Kesin çevrede başka görevler vardır da. Neyse. Biz yine de devam edelim şuradaki Lumine'den. Sen bizi yine pedestrian'a at. Şimdi şu üstte bir tane daha bulmaca vardı. Aha, aşağıda da bir tane çıkmış. Önce bunu yapalım o halde. Merhabalar. Bakalım bu görev neymiş? Direkt Bilmececi Kulübü'nün devamıymış. Pekala. Dur, okumadım pardon. Ne diyor? Git orada bir şeyler varmış. Bir şeyler bir şeyler pardon. Hangisi? Şu birazcık şüpheli falan dedi. Yani evet. Bayağı şüpheli duruyor yani. Bangboo'ları zaten siz şüpheli kategorisinde alıyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla. Polis çünkü sürekli bunları kontrol ediyor.
Yani evet, biraz ırkçılık hissettim yani ben açıkçası Bangboo'lara karşı. Bu biraz ayıp gibi ama her neyse, böylelikle bu görev de bitti. Yani bu görevin bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Random sinek geçiyor etrafımda, sinir oluyorum, neyse. Devam edelim şuradan. Bir sonraki görev. Ya lanet olası, git bu buradan. Merhaba Venüs. Tam bir de gözümün önünde uçuyor ya hayvan. Lanet olası pislik. Abi iki tane daha commission vermiş buradan. Hemen onlara gidelim o halde. Şimdi commission'lar için hemen şuraya. Commission'ların birincisini o az önceden başlatacağım. Ama ikisi de aynı noktadan başlıyor. Şuradan bakalım ne, neymiş isimleri. Kaplanın ağzından altını almak diye bir tane görevimiz varmış. Hoşuma gitti ismi. Acaba aslanın ağzından yemeğini almak mı? Öyle bir şey de vardı ya. Bizdeki atasözü hangisiydi be? Onun aynı anlamına gelen bir mantığı var anladığım kadarıyla. Lanet olsun sana sinek ya. Kulaklık takıyorum burada ya. Kulaklıkta nasıl sesin gelebilir ya senin? Lanet olası motor gibi ya.
了解。
Selam gençler. Önce burada herhangi bir sıkıntı yoktur. Aa, bu arada beş tane hasar alabilirmişiz be maksimum. Dikkat etmem lazım ona.
え、やバイバイ。
Şeyler patladı gibi oldu ama
邪魔しないで。はあ、
buradan birazcık sakin gitmek istiyorum.
や
Ya sinek be, yeter be, git be buradan. Aşağıda çok garip şeyler yapıyor sinek. Bunun üzerine fazla durmak istemiyorum ama gerçekten ayıp ayıp şeyler yapıyor. Bu arada yedim ya o hasarı. O kadar basit bir hasarı yememeliydim.
そりゃ。
Anda geldi lazer. İyi atladık en azından birinden. Yetersiz coin mi dedi o? Yo, tamamlamışız her şeyi. Ya gitsene be şuradan. Bunun kesinlikle sizle alakası yok ama bu lanet olası sinek benim sinirimi bozdu. Çok mükemmel. Gerçekten mükemmel. Bazen böyle bir sinekle karşılaşabiliyorsunuz işte hayatınızda. Neyse, bir sonrakinden devam edelim. Ne olursun git be, ne olursun git be. Neyse, burada da işte potansiyel tehlikeleri konumlandırabilmek ya da bulabilmek, farkına varabilmek gibi bir tane görevimiz varmış. Belirlemek ya da. Yani belirlemek olabilir bu arada. Başlangıçta durdurmayı unuttum be. Neyse artık ilerledik bu kadar da. Bu arada Elen'in girişine de bayılıyor olabilirim, evet. Benim alt tabım mı yok?
かわして。
Galiba öyleydi.
そう。やあ。えい。了解。めんどい。やあ。
火だらけですわ。
はっ。はあ。面倒。押し流されろ。
Ama artık vuruşunun bitmesi lazım yani, ben onu stunladım zaten.
じゃあね。
行きなさい。
狼と遊んでくれるの？やあ。
ここですわ。
回避して。リナ、変わるよ。
Ben bir şuradan uzaklaşayım be.
ええ。
Güzel.
行きなさい。
お目目を回さないでね。やあ。
ここが弱いね。
バイバイ。ジャークトルネード。やあ。めんどいな。離れてよ。
Ya lanet olası sinek, ensemden çıkar mısın acaba? Lanet <laughs> olsun sana ya.
えい。
Bu ne ya? Ne yaşıyorum ya ben şu anda? Şurada karizmatik bir savaş vermeye çalışıyorum. Lütfen. Git ya şuradan. Neyse artık bir şekilde hallettik gibi ama yani ben rahat edemiyorum yani bu şartlar altında, böyle olmaz. Saygı duyamıyorum yani ben sana şu anda. Senin soyuna da saygı duyamıyordum gerçi. Hayda, şu an. Bunlar babadan oğula nesil herhalde diyesim geldi. Dedim bile artık yani yapacak bir şey yok. Bazen böyle oluyor. Şurada uyuyalım, devam edelim hikayeye. Gitmiyor abi bu sinek, gitmiyor ya. Lanet olsun gerçekten. Neyse şu görevi bitirelim. Böylelikle bu görev de bitti ve otuz altı level doldum. Ha, yeni görev başladı direkt. E buradan devam edelim o zaman.
Ver bakalım. İki tane daha görev almışız buradan. Hemen bunlara da gidelim. Bir dakika. Öncelikle şu görevleri takip edelim ki karışmasınlar. Çünkü bu bölümde yan görevleri yapmak istiyorum açıkçası. Eğer ki bir anda yanlış yere girersek sıkıntı olur. Wise'da konuşmayacağız o yüzden. Şimdi gelelim bakalım görevlerin ismi neymiş. Hollow Zero'daki rahatsızlık diye bir tane challenge varmış. Hadi başlayalım. Ya challenge'leri aslında daha yüksek leveldeyken yapmak daha iyi olacak da yani. Hiç uğraşasım gelmedi ona. Hazır başlamışken bu görevlerin hepsini bitirelim. Kötü sonuçla da olsa, iyi sonuçla da olsa.
回避して。いや。じゃあね。どけ。いや。えい。えい。じゃあ。バイバイ。や。いや。
血だらけですわ。お別れ。
リナ、変わるよ。もらい。面倒。押し流されろ。
Bu arada şunlar para veriyor değil mi? Aynen öyle.
ええ、止めてごらんなさい。
あっそう。えい。
行きなさい。
フォーカスと遊んでくれるの？やあ。
邪魔しないで。
まあ、
任せて。やあ。ジャークトルネード。じゃあ
Elen çok iyi bir karakter ya.
離れてよ。
Bayıldım ya bu karaktere.
お手伝い
Sırf bu karakter için bile oynanır yani bu oyun.
めんどいな。
お目目を回さないでね。やあ。
ここが弱いの？
めんどい。やあ。
Öl lan artık. Ha, sonunda. Bunun ikinci kısmı mı var? İkinci kısmı varmış bunun. Bunu beklemiyordum. Acaba ne kadar süre yüklenecek ha? Ben şunları kıracaktım. Ha, kırdım. Başardım.
リナ、代わりよ。
火だらけですよ。
めんどい。バイバイ。
Adamın ağzına düştük be.
ほーら、痛くありませんわ。
全部巻き上げる。
いってらっしゃい。
身が汚れる。
かしこまりました。
じゃあね。はいはい、続けまーす。
おお。
はあ、お帰りなさいませ、ご主人様。
Bu sözünü de çok beğeniyorum. Her seferinde hatırlatabilirim yani aşırı beğendiğimi.
めんどいな。
お見送りします。
離れてよ。えい。はいよ。さっさとやっちゃおう。
かしこまりました。ここが弱いの？
ジャークトルネード。
Yine en sevdiğim sözlerinden ikincisi bu da. Bu arada o mükemmel zoom'u az önce de yakaladık. Bunu beklemiyordum. Ama başarılı. Mükemmel bitiş zoom'u. Sadece Ellen'de görebileceğiniz ya da Ellen, Ellen, Ellen Ellen de görebileceğiniz bir bitiş. Mükemmel. Bu arada ikinci de vardı değil mi görevin? Aynen öyle. İkincisi de varmış. Hadi bunu da yapalım. Burayı durdurabilirdim. Hadi buradan başlayalım.
かわして。やあ。
Ya oraya dolmuş gelecek tarzı da- davranmamız birazcık uyuzca ya bence. Yani bir insanları biraz ayıp ediyoruz sanki. Bu arada bu modda biz su altına girmişiz gibi davranıyoruz değil mi? Çok havalı be. E sen öleceksin ki yani böyle yaparak. Böyle olmaz. Kendini fazla ciddiye almıyorsun bak sen. Neyse. Kendisi ölmeyi tercih etti. Ve böylelikle kolay bitti. E yani çok kolay bitti hatta. Baya baya kolay bitti. Neyse artık. Daha fazla görevim var mı bilmiyorum bu arada. Yani şu anda kaldık eğer görevim yoksa başka. Yani beş dakika varmış zaten, çok önemli değil de. Zaten şurada daha konuşmaları falan yapacağız. Venüs'te buluşacağız falan filan. Bunlar daha iş. Daha hızlı koşabilirsin be. Daha hızlı koşabilirsin. İnanıyorum sana. E Venüs, bunlar bitti. Daha var mı? Harbi daha var mı dedik be. Garip oldu. E, şimdi görevimiz bitti galiba. Bakalım, aynen burada görev bitti. Şuradan hemen şunları bir alalım. otuz altı levelde olduk. Çok temiz. Bakalım bir daha fazla. Burada iki tane görev olduğunu iddia ediyor. Gidebiliriz aslında. Burada bir tane görev. Aynen. O zaman buraya gidelim hadi. Ve galiba şurada son kalan görevi buldum. Hemen bir bakayım burada. Belki değildir. Belki odur. Aynen bu arada. Buymuş galiba. Bir dakika. Trust event falan dedi ama. Aynen. Bu bitti. Buymuş yani. Burada konuşma olayıymış sadece. Geldik. Bir bunu yaptım bu arada. Onu da göstereyim size hemen. Bir de şurada Trust Event vardı. Bununla birlikte. Bununla da konuştum. Buradaki görevler bitti. Demek ki bunların hepsi Trust Event'miş aslında. Ya bunlar tam görev değilmiş. Şuraya da gidelim hatta. Buradaki de muhtemelen Trust Event'tir. Aynen, sonuncu da buradaymış. Burada yanlarına geldiğinizde Trust Event varmış direkt. Hemen bunu da yapalım bari. Bunlar Trust Event olduğundan aşağıya yazmayacağım da. Yine de yapalım şöyle. Maksat zamanı dolduralım diye yapıyorum bu arada. Başka görev kalmadı çünkü. Neyse, bunu da hallettik böylelikle. Şöyle hemen gelelim. Burada da yok, burada da yok, burada da yok.
Aynen böyle. Hiçbir yerde görev kalmadı. Böylelikle üçüncü görevin, üçüncü ana görevin son kısmını da yapacağız bundan sonra. Ve ondan sonra artık yan görevler gelirse onları da yapar. Bu serinin en azından bir nokta sıfır kısmını bitiririz. Tabii bu video yayınlandığında bir nokta sıfır çoktan geçmiş olacak ama genel olarak bu şekildeydi işte. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Devam edeceğiz daha.